Bediüzzaman Hazretleri bundan bir asır sonra dediğinde 2010 tarihinden bahsetmektedir. Bediüzzaman Hazretleri 1. Şua'da Tevbe suresinin 32. ayetiyle ilgili olarak 3 ayrı ebced hesabı anlatmaktadır. Üstadımız ayetin şu bölümünün ebced hesabını yapmıştır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın nurunu üflemekle söndürmek isterler. Allah'sa nurunu tamamlamaktan başka bir şeye razı olmaz. Üstad Hazretlerinin birinci hesaplama yöntemi. Şeddeli lamlar 1, şeddeli mim 2 sayıldığında Hicri 1324 yani miladi 1906. Üstad Hazretlerinin ikinci hesaplama yöntemi. Şeddeli lamlar 1, şeddeli mim 1 sayıldığında Hicri 1284 yani miladi 1867. Üstad Hazretlerinin üçüncü hesaplama yöntemi.
Üstadımız bundan bir asır sonra derken verdiği ebced hesaplamasında şeddeli lamlar ve şeddeli mimin ikişer kez sayılmasını söylemekte, yani şeddeli lamları ve şeddeli mimi ikişer kez sayın. İkişer kez saydığınızda ortaya çıkan ebced değeri 1910'dur diyor. 1910'dan bir asır yani 100 yıl sonrası ise bu Mehdi Aleyhisselam'ın bizzat talebeleriyle birlikte faaliyette olduğu tarihlerdir.
Şimdi hatra geldi ki eğer şeddeli lamlar ve mim ikişer sayılsa, bundan bir asır sonra zulümatı dağıtacak zatlarsa Hz. Mehdi'nin şakirtleri olabilir. Her neyse, bu nurlu ayetin çok nurani nükteleri var. Üstadımızın dediği gibi şeddeli lamlar ve şeddeli mim ikişer kez sayıldığındaysa ayetin bu bölümünün ebced değeri miladi 1910'u vermektedir. Yuridune 280, N 51, Yutfiyu 107, Nura 256, Allahi 96, Biyefvahihim 140, V 6, Yeba 14, Allahu 96, İlla 62, N 51, Yutimme 490, Nurahu 261 yani 1910. Üstadımız bundan diyerek hangi hesaptan bahsetmektedir? Şeddeli lamların ve şeddeli mimin ikişer sayılmasıyla çıkan tarihten. Şeddeli lamlar ve şeddeli mimin ikişer sayılması durumunda ortaya çıkan tarih nedir? 1910. 1910'dan bir asır sonrası kaç etmektedir? 2010. Dolayısıyla Bediüzzaman Hazretleri 1910'dan bir asır sonrasından yani miladi 2010 tarihinden bahsetmektedir.